Bir kişi diğerine bilerek ve isteyerek tekrar eden biçimde zarar vermeye çalıştığında buna zorbalık denir. Zorbalıkta hedef kişiye yönelik ısrarcı biçimde fiziksel veya duygusal sindirme girişimleri olabilir. Ayrıca genellikle güçler dengesizdir. Zorbalık yapan çocuk, zorbalık yapılan çocuğa göre daha büyük, daha güçlü ya da daha popüler bir çocuk olabilir. Gündelik hayatta çocuklar ve gençler arasında anlaşmazlıklar olabilir. Ancak zorbalık farklıdır. Örneğin hangi oyunu oynayacaklarına dair tartışan iki çocuk arasında zorbalık söz konusu değildir. Zira burada güç dengesinde bir sorun veya zarar vermeye yönelik bir niyet yoktur. Bir kerelik bir olaydır. Ayrıca zorbalık ile kazalar arasındaki farkı da anlamak önemlidir. Hızla bir sınıftan diğerine koşarken birisine kazara çarpmak zorbalık değildir. Okullarda sıklıkla kazalar olur.